Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi goojodoq 10. nesil Pencil açılımı yapacağız. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kutu açılışıyla başlayalım isterseniz. Görmüş olduğunuz gibi sade bir kutu tasarımı var. Kutunun içerisinde neler çıkıyor onlara bakalım birlikte isterseniz biraz daha. Kutunun içinden bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Şöyle gösterelim. İsterseniz bakabilirsiniz. Bu şekilde nasıl yapacağımızı, kalemin uçu hakkında, dokunmatiği, şarjı hakkında kısa kısa bilgiler vermiş bize. Burada bir tane koruma kılıfı bulunmakta. Bu kılıf gayet güzel. Suni deriden yapılmış bir kılıf. Kullanışlı, yani kullanabilirsiniz. Burada ise bir tane aşınmalara karşı, herhangi bir bozulmaya karşı kalem ucu göndermişler. Bu kalem uçlarını isterseniz siz de para verip satıcıdan satın alabiliyorsunuz. Buradan ise Type-C bir şarj kablosu bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi Type-C girişli, USB-A çıkışlı bir şarj aleti, pardon, şarj kablosu bulunmakta. Burada da hemen kutuyu kenara bırakalım. Kalemimiz bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi goojodoq 10. nesil kalem elimizde. Kalemin boyutları baştan aşağı 16,6 cm boyutlarında. Tasarımında Apple Pencil'ın ikinci nesil kalemi baz alınmış. Kalem genel hatlarıyla güzel bir tasarım var. Kalemin üst tepe kısmında bir dokunmatik yer var. Bu dokunmatik yer kalemin açılıp kapanmasına yarıyor. Görmüş olduğunuz gibi şurada mavi ışık yanıp sönüyor. Burada görmüş olduğunuz gibi Type-C kablo ile şarj etmemiz için bir Type-C girişi bulunmakta. Burada mavi bir led açılıp kapandığını gösteriyor. Mavi açıldığında, mavi söndüğünde kapandığını, yeşil yandığında şarj olduğunu, kırmızı yandığında şarjının bittiğini gösteriyor. Burada markamızın ismini görüyoruz. Burası da kalemin ucu. Kalemin ucu çıkabiliyor arkadaşlar. Az önce dediğimiz gibi yedek uçta değiştirebiliyorsunuz isterseniz. Kalem ucu bu şekilde. Kalemin şarjı ne kadar gidiyor dersek arkadaşlar. Bu kalemi ben yaklaşık 1-1,5 aydır kullanıyorum. Firma 1-1,5 saatte şarj olduğunu söylüyor. Evet, bu 1-1,5 saatte şarj olduğu doğru arkadaşlar. 1-1,5 saat civarlarında şarj olabiliyor kalem. Ancak firmanın hedeflediği 20 saat şarj süresi ben hiç yakalayamadım. Ben de en fazla 8 saat boyunca şarjı gittim. Kalemin benim deneyimlerim bu şekilde. Şimdi isterseniz tablete bağlamayı gösterelim. Hemen oraya.
Arkadaşlar nasıl bağlandığını göstermeye geçmeden önce kaç günde geldi, fiyat ve vergi gibi konulardan bahsedelim biraz. Bana yaklaşık 17 günde elime ulaştı kargo. Fiyatı ben toplu bir şekilde aldım. Gördüğünüz gibi bir ekran koruyucu var burada. Mat bir ekran koruyucu. Bir kılıf ve kalem olmak üzere 330 liralık civarı bir alışveriş yaptım kargo ile birlikte. Kalemi ben aldığımda 182 liraydı. Tabi o zamanlar dolar 8 lira civarındaydı. Şu anda tabi bu bahsettiğim tarih Aralık başı. Şu anda video Ocak ayında çekiliyor. Bu videoyu 2-3 ay sonra izleyecek kişiler için bilemiyorum o zaman ne olacağını. Fiyat 180 liraya aldım dediğim gibi. 3 ürüne toplamda 17 lira vergi geldi ama aldığım yerde yorumlara baktığım zaman tek kalemi alanlar veya ekran koruyucu kalem gibi ikili yapanlar, onlara da 17 lira bir vergi çıkmış. Çin'den yollayan firmanın böyle bir fiyatı düşük yazıyorlar paketin üstüne. Düşük yazdıkları için de vergisi de düşük oluyor benim bildiğim kadarıyla. Ve ayrıyetten bir konu söylemek istiyorum. Az önce bahsetmemişim. Tasarımda bir dezavantajı var arkadaşlar bu kalemin. Yukarıda az önce bahsetmiş olduğum gibi şuradaki dokunmatik tuş bazen, yani yatay çizim yaptığımız zaman yanlışlıkla elinize değebiliyor ve sinir bozucu bir şekilde açılıp kapanabiliyor. Bu da yazarken veya çizerken huzursuzluk yaratabiliyor. Yani bunu da söylemek istedim. Ergonomik açıdan kötü bir özellik olmuş bence. Bağlama kısmına gelecek olursak hemen tabletimizi açalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere demeyeyim. Tablete kalem Bluetooth'suz bağlanıyor. Bu da kalemin bir özelliği. Görmüş olduğunuz gibi Bluetooth'umuz kapalı ama tablete kolayca kullanabiliyoruz. Hemen yapmanız gereken bir özelliği daha göstereyim. Yani tablete asla bağlamanıza gerek yok Bluetooth'la. Direkt aç kullan mantığıyla çalışıyor kalem. Burada bu sizde açık olarak gelecektir. Bunu kaparsanız iyi olur arkadaşlar. Notlar kısmına gelelim. Notlar kısmında şuradan bir dakika hemen satır çizgisi, şunu kapatalım. Kapanmadı. Olsun, sıkıntı değil. Hemen bir dakika. Kalem kapandı arkadaşlar. Bakın az önce dediğim özellik burada da görmüş olduk aslında. Niye silmiyor? Tamamdır. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu kalemin bir özelliği var. Apple Pencil'larda olan birkaç benzer stylus kalemlerde olan bir özellik bu. Avuç içi reddi. Yani gördüğünüz gibi asla elimi algılamıyor. İstediğim gibi elimi koyarak yazı yazabiliyorum. Aynı defterdeymişçesine bir his veriyor bu sizlere.
Yani düşünün, Apple Pencil 1 milyar civarı bir kalem. Bu kalem ise sadece 180-170 lira bandında olan bir kalem. Yani mükemmel bir özellik bu kalem için. Peki kalemi kimler için, kimler ne için almalı konusuna gelecek olursak, bu kalemi arkadaşlar benim gibi derslerinde not almak için kullananlar kesinlikle almalı, eğer iPad'leri varsa ve destekliyorsa almalı. Videonun sonunda hangi tabletlerin desteklediğini de söyleyeceğim. Not tutmak için işte yani kısa kısa not tutmak, ders notları tutmak için kesinlikle alınabilecek bir kalem. Kimler almamalı kısmına gelecek olursak, kesinlikle çizim yapan kişilerin bu kalemi almaması, yani tercih etmemeleri gerekiyor. Profesyonel çizim yapanların zaten zannetmiyorum böyle bir cihaz kullanacaklar. Onlar için çizim için özel tabletler var ancak yani amatörce çizim yapanlar için de yine ben bunu tavsiye etmiyorum. Apple Pencil almaları daha mantıklıdır. Peki neden Apple Pencil almaları daha mantıklıdır? Çünkü Apple Pencil'da bunda olmayan bir özellik var. Basınç hassasiyeti. Yani Apple Pencil'da bastırma şiddetinize göre kalınlık ve incelik ayarlayabiliyorsunuz. Bu önemli bir özellik çizim yapanlar için. Çünkü gerçek kalem hissi tattırıyor onlara. Peki hangi cihazlarla uyumlu kısmına gelecek olursak, şu anda ekranda gördüğünüz cihazlarla uyumlu. 2018, 2019 ve 2020'de çıkan cihazlar ve büyük ihtimalle bundan sonra çıkacak, bu yılları bir dahaki senelerde de izliyor olabilirsiniz bu videoyu. Bundan sonra çıkacak cihazlarda da uyumlu olacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.